Moralimizi bozuyor. Özellikle çocuklarla ilgili en masum onlar, ilgili olaylar daha da moralimizi bozuluyor. Şimdi bir tane çocuğumuz Kilis'te biliyorsunuz 2 yaşındaki Aric kayboldu. Ya yerim bunun gerçekten güzelliğine, masumiyetine bakın. Aric kayboldu ama maalesef Arik'ten iyi bir haber beklerken maalesef su kuyusunda bulundu Aric. Kaybolduğu parkın 2 kilometre ilerisinde bir su kuyusunda bulundu. Şimdi bizler bağlanacağız bir muhabir arkadaşımıza. Arkadaşlar kulağımdan ses gelmiyor. Halit Bey'e bağlanacağız. Halit Kaya şu an Kilis'ten bizlere bağlanıyor ve olayı anlatacağız. Maalesef bugün cansız bedeni bulundu Arik'in. Bu arada ismi de farklı. ARIC olarak yazılıyor. Evet Halit Bey.
Efendim.
Merhabalar, nasılsınız?
Valla iyi değiliz Esra Hanım, biliyorsunuz.
Evet.
Kimseye kendini savunamayacak güçte bir çocuğun cesedi çıktığı için herkesin içini yaktı.
Halit Bey, tabii biz de çok üzüldük ama şu da tabii bizi düşündürdü. Neden kaybolduğu yerin 2 kilometre ilerisinde oldu? Nasıl olmuş olay?
Şimdi çocuk parkta oynarken oradan bir anda ortadan kayboluyor.
Evet.
Ve aile bulamadığı için hemen polis ve AFAD jandarma ekiplerine haber veriliyor. Ondan sonra arama başladığında evlerine çok yakın bir yerde, akşam üzeri gelen haber, evlerine çok yakın bir yerde atıl durumda olan evin bahçesinde bir kuyu var. Yani ev kullanılmadığı gibi kuyu da kullanılmıyor. Orada bu çocuğun cesedi kuyuda bulundu ama herkes seferber olmuştu zaten böyle bir haber geleceğini. Kilis halkı, Vali Bey çağrıntı üzerine herkes ayaklandı. Yani bu çocuğun kuyudan çıkacağını kimse tahmin etmiyordu ya da böyle bir öldürüleceğini bilmiyordu. Ama ceset kuyudan
Bir dakika Halit Bey, öldürüleceğini dediniz. Öldürüldü mü bu çocuk?
Buyurun. Efendim?
Siz dediniz ki bu çocuğun öldürüleceğini bilmiyorlardı.
Hayır, öldürüleceğine kimse mail veremiyordu. 3 yaşında çünkü. Parkta oynayan bir anda kayboldu.
Yani çocuğun öldürüldüğü net mi?
Onun için
Çünkü adli tıpta olması lazım değil mi?
yani şehrin merkezinde olan bir yer burasıyla çok uzak, kırsal bir yer değil.
Şu an.
Şehre çok uzak bir yer değil. Şehrin mahallesi. Yani güpegündüz bir yerde kimse bunun bu şekilde olacağını bilmiyordu.
Hı hı.
Jandarmanın, polisin ve ATM ekiplerinin araması sonucunda kuyudan cesedi çıkarıldı. Ve ondan sonra şu anda da dayı, daha önce anne babayı zaten emniyet almıştı. Ama belli bir sorgudan sonra şu anda dayı gözaltında.
Dayı neden gözaltında?
Efendim orada zaten birkaç tane kadın bunları tanıyan çocuğun akrabaları olan kadına bu çocuğu bırakma diye tembih etmişler. Yani bunu biliyorlar. Şimdi bunun da demek ki bir şey var burada ki daha henüz açıklanmadı.
Bir dakika.
Yani çocuk her yere güvenme diye annelerine tembih etmelerinin sebebi belki dayıyla bunlar arasında daha önceden bir şey olduğuna şüphe ediliyor şu anda.
Bir dakika. Dayıyla anne arasında mı bir tartışma mı var?
Ona herkes şu anda onu gösteriyor. Çünkü daha önceden bunlar işte çocuğunu bırakma, çocuğuna sahip ol demesi yani bunu mu ortaya çıkartıyor? Artı babadan mı şey var, tartışması var dayının, yoksa anneden mi? Artık şey değil.
Evet, yani oradaki konuşmalar dayıyla bir tartışma durumunun olduğunu, bu ilk konuşmalar tabii oradaki. Hemen buna net bir şey demeyelim ama dayı gözaltına alınmış.
Zaten Tabii. Evet, bunun akabinde zaten anne babanın konuşmasından sonra annenin verdiği ifade doğrultusunda dayı gözaltına alındı.
Yani anne bu şekilde dayının gözaltına alınmasını istiyor ifadesinde o zaman.
Şimdi o ifade henüz daha açıklanmadığı için dayı anne ifade verdikten sonra annenin bilgisine başvurulduktan sonra dayı şu anda gözaltına alındı.
Yani... Peki şunu sormak istiyorum. Hemen size de söz vereceğim Hasan Hocam. Şimdi o gün parka gittiniz. Şimdi 3 yaşındaki çocuğu bir şekilde gözünüzün önünde tutarsınız. Bu çocuk 2 kilometre gidecek kadar nasıl kaybolmuş çocuk bu parktan?
Şimdi Esra Hanım, çocuğun bulunduğu yer atıl bir bina. Yani çocuğu taşların üstünden oraya çıkması zaten çok kolay değil 3 yaşında bir çocuk için.
Aa.
Ev atıl durumda, taşlar var. Jandarma ekibi o sese duyarlı, kokuya duyarlı köpeklerden çıkarken bile onlar bile zorluk çekerek girdiler oraya. Yani bu çocuğun orası yürüyerek çıkması mümkün değil.
Peki şunu soracağım. O gün ne olmuş? Yani parktalar oyun oynuyorlar. Nasıl gelişmiş olay?
Şimdi çocuk parkta oynadığında anne telefona bakmış. Tabii bu çevredekilerin bizim edindiğimiz bilgi. Anne orada otururken çocuk bir anda ortadan kayboluyor. Anne bakıyor ki çocuk yok, sağa sola arıyor ve akrabalarını birkaç kişi arıyor. Ondan sonra polise haber veriyor. Polisin adına jandarma ekibi AFAD devreye girdikten, arama başladıktan sonra tabii Kilis halkı da bu arada duyarlı insanlar bağların içini bile motosikletlerle dolaşan arayanlar oldu. Yani yardım amaçlı. Herhangi acaba çocuk bir yere yürüdü gitti mi? Ya da alıp götürülüp bir yere bırakıldı gibi duyguyla herkes arıyordu. Ama eve belli bir mesafede olan atıl kuyunun içinden çıkması birçok insanı şaşırttı. Çünkü Esra Hanım, o çocuğun taşların içinden enkaz yerine taşlar var. Oraya nasıl gitmesi mümkün değil kuyunun oraya.
Peki Halit Bey, şimdi hemen soracağım. Şimdi burası park. O dediğiniz kuyunun olduğu alan, taşların üzerinden tırmanarak bir hiç kullanılmayan bir ev ve kuyu var.
Evet.
2 kilometre boyunca bu küçücük çocuk oraya yürüyebilir mi?
Evet. 2 kilometre değil efendim. Biraz beri o 2 kilometrede öbür yoldan şimdi bu eve, kendilerinin evine, çocuğun kendi evine hesap ederseniz belli bir metre, 4 kapı 5 kapı kadar bir mesafe arada boşluk var. Yani ev olaraktan 4-5 ev kadar bir boşluk var.
Bir de peki 2 kilometre diyor birçok yerde bilgilerde.
Şimdi şöyle bir şey, yani acaba 2 kilometre ileride demesi o tarafa giden bir yol var. Orada da boş alana çıkıyor. Peki çocuk oraya gider. Çünkü bu taşların içinden çocuğun buraya yürüyüp çıkmasına kimse meyil vermiyor. Yani kendi halinde yürümesi mümkün değil.
Değil. Peki bu bir de dediniz ki kuyunun etraf alanında yükselti ve taşlar var. Öyle mi?
Taşlar, büyük taşlar var zaten. O resimlerde de göreceksiniz. Büyük taşlar var. Böyle çıkıyor, ondan sonra ev atıl durumda.
Peki çocuk oraya tırmanabilir mi taşların üzerine?
Yani tırmansa dahi bu yaştaki çocuğun oraya çıkması mümkün değil. Yani çıkamadı taşlarıyla yürüyemez.
Peki o zaman çıkamazsa, bu çocuk kendi başına oraya gidemezse nasıl o kuyuda çıktı?
İşte emniyetle bunun orta meyil vererekten dayıyı gözaltına almasının sebebi yani bu biri veya birileri tarafından oraya atıldığı göz önünde bulunaraktan daha önceden de anneye ya işte çocuğunu güvenme, orta yere bırakma diye söylemeleri demek ki bunların arasında bir şey vardır.
Ay.
Tabii emniyet ifade aldıktan sonra ortaya çıkacak. Şu anda dayı gözaltında.
Peki Halit Bey, öğrenebildik mi acaba anne kaç yaşında, kaç çocuğu var?
Anne çok perişan halde, yüzü böyle sargılı şey olduğu için yaşını göremedik. Siyah peçe örtmüş çünkü kafası kapalıydı. Bu yüzden çok yaşına şey yapamadık. Orada da sormamız mümkün değil. Akrabaları gelmiş, herkes bir perişanlık içinde. Yani şey yapamadık. Orayı yaşını öğrenemedik.
Peki Hasan Hocam, siz bir şey soracaktınız galiba.
<clears throat> Halit Bey, dayı nerede gözaltına alınmış? Dayı gözaltına alındığında neredeymiş ve evi yakın mı bu dayının çocuğun evine?
Şimdi zaten bunlar belli bir aynı bölgede oturuyor ama emniyetin nereden aldığı şey değil, yani belli değil.
Tamam.
Onu söylemez emniyet. Sadece dayı gözaltında, açıklama bu şu anda ifadesine başvuruluyor.
Peki sormuşsunuzdur. Çocuk daha önce bu ve benzer şekilde parktan veya da başka bir yerden kaybolmuş mu? Yani çocuk kaybolsa evine gidebilecek bir çocuk mu mesela?
Bu çocuk zaten önceden kaybolacak olsa parka bırakmazlar, parkta oynatmazlar. Yalnız burada en dikkat çeken şu, komşuların, kadınların söylediği, hem de bu kadının akrabası, yani çocuğun annesine tembihte bulunuyor. Diyorlar ki güvenme, bu çocuğu bırakma tek başına. Demek ki bunlar daha önceden bir şeyler yaşanmıştır sayın avukatım. Yani böyle olmasa
Evet.
Doğru, doğru, doğru,
bunu bırakma demezler.
Evet, yani demek ki bir tehdit unsuru vardı ortada.
doğru. Tabii.
Tehlikeli bir durum vardı.
Çocuk üzerinden intikam alınabilecek tarzda büyük bir tehdit unsuru var. Bakın basit tehdit değil.
Evet.
Çocuğun bile belki ölümüne sebep olabilecek şekilde ağır bir tehdit unsuru var. Çünkü konu komşu diyor ki çocuğu yalnız bırakma.
Evet.
Neden? Yalnız bırakırsan alır öldürürlere getiriyor belki de.
Evet.
Veyahut da zarar getirirlere getiriyor. Veyahut da kaçıracağına getiriyor.
Getiriyor.
Tehdit çok ağır eğer öyleyse.
Şimdi tabii Halit Bey, bunlar daha çok yeni bilgiler. Mutlaka daha bilgiler gelecektir. Daha doğru net bilgiler de gelecektir. Halit Bey zaten inceliyor, görüşmelere de gidiyorsunuz. Sizden detaylı bilgiler bekliyoruz. Çekerseniz olay yerinin fotoğrafını sizden bekliyoruz. Özellikle o kuyunun atıl alan dediğiniz yerin fotoğraflarını da bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim efendim. Hayırlı yayınlar olsun.
Çok teşekkür ederiz. Tekrardan Aric Bebek'le ilgili bilgilendirmeye devam edeceğiz. Yani gerçekten tam masumiyetten bahsederken küçücük çocuğun başına böyle bir şey gelmesi çok üzücü. Tabii yine bundan giderken bir çocuğumuz daha vardı. Geçen sene özel